Avis 2022 Türkiye Pist Şampiyonası 1. Ayak yarışları Ülkü Motorsporları Kulübü tarafından Ülkü Park pistinde düzenlendi. Aykırı Ipex ana sponsorluğundaki 2022 sezonunun ilk pist randevusunda Süper Grup'ta 12, Maxi Grup'ta da 11 olmak üzere 23 sporcu mücadele etti. Geçtiğimiz hafta programımızda birinci yarışların geniş özetine yer ayırmıştık. Bu hafta ise ikinci yarışların özetlerini sizler için hazırladık. Yarışları 12 kamerayla görüntüleyerek sizlere yarışın her anının heyecanını yaşatmak istedik. İşte ikinci yarış için takımlar ve sporcular hazır. İlk yarışta birinci olan otomobil bu yarışta en sondan start alacak. Ve kırmızı ışıklar söndü, Süper Grup ikinci yarış başladı. Ramazan Kaya harika bir start alarak hemen öne fırladı. Şener Bilgin'in sağından geçerek ilk viraja önde girdi. Bu sırada Aziz Hankaya da Şener Bilgin'in sol taraftan geçerek ikinciliğe çıktı. Safari Motorsport pilotları ilk şikana ilk iki sırada girdiler. Arka taraftaysa birinci yarışta olduğu gibi ikinci yarışta da iyi bir start alarak başlayan Andrea Furci önce takım arkadaşı Ömer Şamlı'yı geçti. Bambi virajına geldiğimizde Aziz Hankaya'yı yaptığı atakla geride bıraktıktan sonra Ramazan Kaya'yı yakın takibe alan Andrea Furci ilk turun sonunda Simfer virajına geldiğimizde Ramazan Kaya'yı da geçerek bir tur içinde liderliğe yerleşti ve yarışın kontrolünü ele geçirdi. Ümit Ülkü iyi start alamamasına rağmen ilk tur sonuna doğru hızlanmaya başladı. İlk önce Şener Bilgin'i, ardından genç pilot Ömer Şamlı'yı ve Aska Otel desteğinde yarışan Aziz Hankaya'yı geçerek yarışın üçüncülüğüne çıktı. Ümit Ülkü az sonra Ramazan Kaya'yı da yakaladı ve dirsek dirseğe şikan sonrası sol viraja girdiler. Burada Ramazan Kaya sıkı savunma yaparak yerini kaptırmadı. Lucky Molly H2 Racing Team pilotu Ömer Şamlı da Aziz Hankaya'yı geçerek dördüncülüğe çıktı. Kemal Gürsoy agresif sürüşüyle dikkat çekti. Düzlük virajı öncesi virajda Aziz Han Kaya'nın aracına temas ederek dengesini bozdu. Buna rağmen Aziz Han iyi pilotajla aracına hakimiyet kurdu ve önde kalmayı başardı. Bu sırada hemen arkalarında Mini Cooper sürücüsü Şener Bilgin belirdi. Artık Aziz Han Kaya'nın işi daha da zorlaştı. Sağında Kemal Gürsoy, solunda Şener Bilgin, üçlü savaş başlamıştı. Şener Bilgin geç frenaj yaparak şikana önde girdi. Kemal Gürsoy'la Aziz Han Kaya itişmeleriyle geçilen şikandan galip çıkan Aziz Han Kaya oldu. Lucky Molly H2 Racing Team'in İtalyan pilotu Andrea Furci'ye anlatacak pek bir şey kalmadı aslında. Gördüğünüz gibi arayı oldukça açtı. Rahat bir konumda olmasına rağmen her tur iyi zamanlar yapmaya devam etti. Yarış öncesi Mini Cooper'ın mekanik sorunları vardı. Bir türlü istedikleri performansa araç ulaşamamıştı. Şener Bilgin için iyi bir hafta sonu olmadı. Mini Cooper'ı burada beyaz bayrak çekerek yarışa veda etti.
Ramazan Kaya startta fodepar yaptığı gerekçesiyle pitten geçme cezası alınca zaman kaybederek 6. sıraya kadar geriledi. Daha sonra temposunu artırdı ve 5. sıraya yükseldi. Yarışa 5. sıradan başlayan Liqui Moly H2 Car Racing Team'in gelecek vadeden 16 yaşındaki pilotu Ömer Şamlı ise kalkışta biraz yavaş kalınca hem Andrea Furci hem de Ümit Ülkü'ye geçildi. İkinci virajdaki mücadelede en çok zarar gören isim olan genç pilot ilk turda en arkaya düşmüş olmasına rağmen takdire şayan bir mücadele ve kararlılıkla rakiplerini birer birer geçmeye başladı. Ramazan Kaya takım arkadaşı Aziz Hankaya ile rekabet içerisine girdi. Aziz Hankaya iyi savunma yaparak yerini korudu ancak ısrarcı baskılarının sonucu Ramazan Kaya Safari Motorsport'tan takım arkadaşı Aziz Hankaya'yı geçerek dördüncülüğe çıktı. Liqui Moly H2 Racing Team'in İtalyan pilotu Andrea Furci Kemal Gürsoy'a tur bindirdi. Yarışta liderliğe giderken çok rahat olan İtalyan pilot Furci 20 turu kontrol altında sürerek hem kendisinin hem de Liqui Moly H2 Car Racing Team'in hafta sonundaki ikinci galibiyetini aldı ve liderliğini pekiştirdi. İlk yarışa mekanik arızadan dolayı veda eden Ümit Ülkü, ikinci yarışta kısmen düzelen otomobiliyle iyi performans sergiledi. Tecrübeli milli sporcu Ümit Ülkü en son sıradan başladığı yarışta rakiplerini tek tek geçerek ikinciliğe kadar çıktı ve temposunu koruyarak damalı bayrak altından ikinci sırada geçti. En son sıradan 3. sıraya kadar yükselen ve ikinci sıradaki deneyimli pilot Ümit Ülkü'ye baskı kuracak kadar yaklaşan Ömer Şamlı, yarış temposunu koruyarak ilk kez katıldığı Türkiye Pist Şampiyonası'nda Süper Grup'ta ikinci yarışını da podyumda tamamlayarak göz doldurdu. Ramazan Kaya zaman kaybı yaşamasına rağmen üstün bir performans sergileyerek yarışı 4. sırada tamamlamayı başardı. Aska Otel sürücüsü Aziz Hankaya ise ilk yarışta gösterdiği performansın biraz gerisinde kalsa da yarışı 5. sırada tamamlamayı bildi.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese harika bir hafta sonu için ne kadar teşekkür etsek azdır. Güzel bir Pınarbaşı hafta sonu. Sezonun ilk yarışı. Benim açımdan keyifli geçti çünkü bir podyumum var. Üçüncülüğüm var genel klasmanda. Cumartesi günü çok şanslıydık, iyi geçirdik. Bugün çok iyi başladım. Hatta kalkışta 4 kalktım, 1'e oturdum. Fodepar olduğum için tahmin ediyorum, bilmiyorum daha bakmadım ama fodepar olduğumu düşünüyorlar ki ben asla öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında sizlerle de videoya bir bakacağız. Ondan dolayı 1'e oturdum ve sonrasında bir pitten geçme cezası aldım. Motivasyonumu bozmadım, konsantrasyonumu devam ettirdim. Sonrasından yine bir 3 arkadaşımı geçmek nasip oldu. İkinci yarış da çok keyifliydi. Harika bir hafta sonuydu. Tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha önce çok böyle motorsporlarda veya Genel olarak yarışmada çok geçmişim yok. Yani hatta ilk yarışa çıkışımdı bu cumartesi. Yanlış hatırlamıyorsam 2-3 ay önce burada eğitimler oluyor normalde cumartesi. Ona gelmiştik babamla. Kamil abiyle eğitime başladım ben burada. Ara ara eğitimler yapıyorduk. Sadece bu esasında geçmiş. Yani karting, simülasyon veya herhangi bir şey yok. Kamil abiyle yaptığımız eğitimlerle ve işte bu son yarıştan önceki hafta sonunda çok uğraştık. Bir sürü antrenmanlar yaptık, denemeler yaptık. Onlarla beraber esasında çıktığım tecrübe. Onun dışında bir yarışma geçmişim yok. İlk yarış esasında bugünkü ikinci yarışa göre daha rahat bir yarıştı. İlk yarışta sıralamada ikinci olarak başladım. O yüzden daha açık bir önüm vardı. Çok insanlarla defans ve atak yapmama gerek kalmadı. Onda ikinci başladım, ikinci bitirdim. Bugünkü yarış biraz daha farklı bir yarıştı. Dünküne göre. Ters şey olduğu için, sıralama olduğu için dün ikinci bitirdiğim için bugün beşinci başladım. Başlangıçta çok kötü bir start aldım. Ondan sonra orada hatta bir tane dönüşte dışarı çıktım. O yüzden yanlış hatırlamıyorsam sonuncuydum. Ama tabii dediğim gibi dünkü yarışa göre biraz daha farklı bir yarış oldu. Birkaç kişiyi geçmem gerekti ama yine sonuç olarak güzel bir podyum getirdik ilk yarışta.
It's our first experience. I joined H2K just a few weeks ago. We've been training during the Winter Cup and then we're approaching now the National Championship. So far everything is excellent, the service is excellent, so we are very happy. Cars obviously are very important in motorsport, and from a technical perspective, really they did a fantastic job. I know they've been working hard to prepare this very first event, both yesterday and today. But among everything, it's very nice to work with H2K because the environment is very professional, very friendly. So it's not only about racing, but we're spending really good time together and results are coming.
Sahibi Ramazan Kaya. Bravo. İkinciliğin sahibi Liqui Moly H2K takımından Ömer Şamlı. Ve birinciliğin sahibi Il Grande Vincere di Prima Gara, Prima Corsa, di Super Grup. Alkışlarınız Andrea Furci. Bravo. Üçüncünün sahibi Liqui Moly H2K takımından Ömer Şamlı. İkinciliğin sahibi Ümit Ülkü. Ve Süper Grup'ta birinciliğin sahibi bir kez daha, bu kez kızıyla geliyor Andrea Furci.
Sevgili seyirciler, programımız az sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.